Hepinize merhaba benim bebeklerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir içerik çekmeden önce misafirimize hoş geldin deyin. Sonunda 100.000 plaketimiz geldi. Onu görgüsüz gibi videonun sonuna kadar burada tutmayı düşünüyorum. Böyle çünkü neden olmasın? Çünkü görgüsüz olabilirim yani. Neden olmayayım? Neden olmayayım? Herkesin sonuçta 100.000 plaketi yok. Var mı Memoş'um?
Var. Benim var.
Sen herkes misin?
Ben kimim?
Sen Memoş'sun.
Hani beni videoya almıyordun? <laughs>
Almıyorum. Bundan sonra videolarıma Hasan'ı, Mehmet'i hiç kimseyi almıyorum. Belki alırsam arada Eyüp'ü alırım. Onun dışında bunları almayacağım. Çünkü videomun içine edip bırakıyorlar. Hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. 100.000 plaketimizi aldık. Darısı inşallah 1 milyon plaketine, ardından da 10 milyon plaketine. <laughs> Allah'ım amin. Bugün ne mi çekiyoruz şimdi? Bugün burada bir sürü toy box'umuz var. Kinder sürprizimiz var ama bu Kinder sürpriz değil. Kinder sürprizler almış 10 lira, asla almam. Burada böyle yani içinde oyuncak olan bir sürü malzememiz var burada. Çocukluğumuzun şeyleri bunlar, oyuncakları bunlar. Küçükken ben hep bunlardan isterdim. Annem bana alırdı ve ben bunların çikolatasını asla yemezdim. Hiç sevmiyordum çikolatasını. Sırf içindeki oyuncak için tutturuyordum alsın diye. Şimdi ben de bunların hepsinin içindeki oyuncaklara bakacağım. Hazırsanız videoya geçiyorum. İlk olarak Toy Box'a başlıyorum. Tabii bugün beni tırnaklarım biraz zorlayacak ama olsun. Bir de ooo, bu Toy Box çok güzel kokuyor. Koklamak ister misin? Koklamana izin var.
Hayır, videoda olmak istemiyorum. Sen beni kovdun.
Evet, seni kovdum. Aa, dövme de var. Dövme de var. Durun şunu alacağım. Hayır, dövme değilmiş bu ya. Dövme değil ama bu şekilde bir şey var. ASMR videosu yapalım mı? Dur. Bak şimdi ASMR yapıyoruz. Tükürdüm. Toy Box'un içinde böyle bir şey çıktı. Bir de böyle bir kutu çıktı. Tanesi kaça geliyordu bunun?
3, 2.75 falan.
Yani fiyatına göre ucuz da. Aa, burada bir sürü şey var. Bu ne şimdi? Bu bileklik. Ben bunu bileğime takamam ki. Bu küçücük bir şey bu. Ben şimdi nasıl bileğime takacağım? Dur yapalım o zaman. Önce yeşil, sonra sarı, pembe, sonra mavi. En sonda da yeşille maviyi birleştiriyoruz. Ama olmuyor. Bu ne şimdi? Buna hangi çocuğun bileği sığıyor ya? Bu boş oldu ya. Bunu mahalledeki çocuklara veririm. Bu benim işime yarayan bir şey olmadı. Ben bundan oynamak istemiyorum. O yüzden Toy Box'tan sıkıldım. Kinder açacağım. Nasıl takayım ben bunu bileğime? Sanki sadece çocuklar mı oynuyor bununla? Çikolatasını yemek ister misin çocuk adam? Gel.
Ama videoda gözükmüyor.
Tamam gel, görünme videoda. Eyüp sen?
Eyüp'e de ver. <laughs> Zavallı Eyüp her şeyi en son yemek zorunda kalıyor gerçekten. Tırnaklarım uzun olduğu için arkadaşlar biraz zorlanıyorum ama. Aha dur, bunda güzel bir şey var sanki. Evet evet, çok güzel bir şey var burada. Bakın burada araba var. Bunu hemen yapayım. Tekerlekleri var. 2 tane tekerleği var. 4 parça zaten. Bunu böyle koyalım. Durar mısın? Niye olmuyor? He pardon. Tekerlekleri buraya koymamız lazımmış. Yine bir cahillikle sınav günü.
Estağfurullah, her zamanki günümüz.
Ama yine orada da olsam çenen susmuyor ki.
Atlayayım atlamayayım atlama neyse.
Arkadaşlar ben Mehmet'i sessiz olsun diye kamera arkasına attım. Tamam mı? Yani Allah razı olsun, kamera arkasında da asla susmuyor. Asla yani. Atlamamışım. Arada bir atla. Tamam ama arada bir atla, tamam mı? Mesela yılda bir sefer. <laughs> Gördünüz mü? Ferrari'm var artık lan. Ben bundan oynarım. Gitsene oğlum. Bak şimdi bak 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 bak. Gördün mü nasıl uçtu? Ferrari'mizi de buraya koyduk. Devam ediyoruz. Allah'ım bak. Ay, ay plaketim. Ay. Canım benim. Özür dilerim. İyi misin? Tamam iyiymiş. Devam edelim. Nereye devam edelim biliyor musunuz?
Büyük olanlar.
Bundan, bunu çok merak ediyorum. Bununla devam edelim.
Süper kahraman Mehmet Demircan'ı çağırma vakti geldi.
İhtiyacım yok senin süper kahramanlığına. Ben kendim zaten kendimin süper kahramanıyım.
Hadi ya.
Hadi ya. Hadi bak işine, bak işine hadi. Bu çöpleri Mehmet temizleyecek. Hazır mısınız? Açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Gel yaklaş bakalım.
Bok da çıkabilir.
<laughs> Bok da çıkabilir. Açıyorum. Aç demeniz lazım.
Aç.
Açıyorum.
Açma.
Aç demeniz lazım. Ben Acun Ilıcalı gibiyim.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç artık.
Piu. Bu ne?
Bir de salatalık çıkıyordu, ne gülerdim.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kocaman şeyden küçücük bir şey çıktı. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Çok affedersiniz de ben buradan değerli firmaya seslenmek istiyorum. Biz bunları götümüze mi sokacağız? Bu nedir ya? Bu nedir abi? Al orta parmak. Bu ne? Bunu buraya koydum. Hadi savaşa. 3 liralık şeyin içinden çıkan şeye bak. 10 liralık şeyin içinden çıkan şeye bak. Siktir git be. Bunu da yerim. Büyük pakette dedik ki belki güzel bir şeyler olabilir dedik. Çok büyük hayal kırıklığına uğradık. O yüzden Kinder'le devam etmek istiyorum. Çünkü Kinder beni henüz hiç hayal kırıklığına uğratmadı. Toybox bir hayal kırıklığına uğrattı ama Toybox'ta küçük çocukları düşündüğünü düşünürsek... Ne oluyor lan? Çok da büyük bir hayal kırıklığı sayılmaz. Şimdi bunu açalım. Sana muhtaç değilim, öyle bakma bana. Aa. Durun önce bunu biraz yiyeyim. Bu nedir ya? Gitmişler çikolatanın üzerine Nesquik koymuşlar. Allah cezanızı vermesin. Arkadaşlar çocuklar yiyor da çocuklar da aptal değiller. Yapmayın şöyle şeyler ya.
En azından kağıt değil, anladın mı yani? Biraz önceki gibi en azından karton değil. Neyse eğlenceli bak. Bir de bunun arkadaşları varmış. İşim yok şimdi, bunun arkadaşlarını toplayacağım bir de ya. Allah aşkına aynı firmadan bir tane daha açmak istiyorum. Toybox'a kızdım ama Toybox'un gözünü seveyim yani. 1, 2, 3, 4, 5 parça bir şey koymuş en azından. Küçük bir çocuğu, kız çocuğunun bileğine bence gayet rahat olur. Şimdi bunu açalım. Birinin içinden çeyrek altın çıksa nasıl mutlu oluruz ama, değil mi? Bu şey, bu okey, bu olur. Bu şey arkadaşlar, bu kalemlik başı bu. Kalemin arkasına takmak için bak bu güzel. Bunlar kalbimi kazandı. Neydi markanın adı? X-Roll. Bunda beni kaybettin ama bununla kalbimi kazanmayı başardım. Bu bence güzel, kullanılır. Ne açalım Eyüp, sen seç. Bunu mu? Şu çikolatalarımızı ayırayım, mahallede dağıtırız çikolataları. Yok mu çikolata yemek Bu ne lan? Bu ne? Ahtapot mu bu? Ne yapayım bunu? Ne yapayım bunu? Şu güzelim oyuncaktan sonra bunu bize mi sokalım? Hangi çocuk bununla oynar? Ben hayatımda çocukken böyle bir şeyle oynadığımı hatırlamıyorum ya. Toybox açacağım ya. Ne varsa Toybox'ta var. Şimdi Toybox'ta bana bir sürpriz yaparsa. Şöyle çeyrek altın. Gram altın da olur be, bir gram falan böyle koymuşlar. Düşünsene.
Yok elmas.
Ya da 1 dolar elmas falan böyle düşünsene. Kaçakçılık yapan bir firmanın eline geçmiş falan böyle. Yanlışlıkla bir elmas koymuşlar içine. Nasıl fikir ama? Bir tane küçücük elmas olsa hayatımız kurtulur lan. Aslında şöyle söyleyeyim. Bunların birkaç parça olması çocuklar için çok sağlıklı ve bunlar çocukların beyin gelişimini olumlu yönde etkiliyor. Çözemiyorum şu anda, beynim yandı. Ben bunu çözemiyorum. Küçücük çocuklar bunu nasıl çözecekler? He, bunun şu içine girmesi lazım. Şunu yapsana. Ya da yapma ya. Şöyle dursun işte. Güzel bir oyuncak bu da böyle. Ağzı açılıyor böyle. Bak böyle pat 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 pat. Bunu da böyle sıraya koyuyoruz. Toy Box'a. Evet, Toybox benden bir puan aldın Toybox. Ne açalım? Sepeti, karamela sepeti. Hemen hızlı hızlı açıyorum çünkü daha bir sürü oyuncağımız var. Evet yani bu bundan sonra bu en azından iyi ya. Şöyle arabamızı buraya bıraktık. Şimdi Toybox açıyorum ama Toybox'ta şimdi galiba güzel bir şey var ya. Bu sefer dolu dolu bir şey geldi Toybox'tan. Şimdi açıyorum. Ama şimdi burada güzel bir şey var sanki. Ne bu? Şaka yapıyorsun. Oha oha. Aşırı iyi. Hazır mısın? Sence bu ne olabilir? Abi çok iyi. Mızıka gibi bir şey bu. Abi işte Toybox ya. Vallahi bak. Toybox'tan vazgeçmeyeceğim.
Çok güzel. Bunu çok beğendim. Şunları hemen bitirelim. Bakayım. İnşallah güzel bir şeydir. Yine böyle aptal saptal bir şey değildir. Ha dur. Bu sefer güzel bir şey, evet. Bu sefer aynen, bu sefer tam dediğim gibi böyle çocukların uğraşması gereken bir şey ama bak bu bunun üstüne. Yok nasıl lan bu? Aynen bu da böyle. Ha bak kepçe. Bence güzel ama şey değil yani. Buraları falan oynamıyor. Oynasa çok daha iyi olabilirmiş. Ama güzel güzel. Kepçe güzel. Beğendim kepçeyi. Kepçe benden tam not aldı. Şu açmayacağım ya.
O büyüğü aç artık.
Benim kanalım, benim videom, istediğimi açarım. Daha yeter, arabanın da bokunu çıkarmayın. Yine böyle bir araba. Ama mesela bak bu Toy Shop'tan mı çıktı? Bu neyden çıktı? Bilmiyorum da yani keşke bunun da bir altı olsaydı yani arabanın. Yok ya. Bu kötü, bunu beğenmedim. Bu dislike bu. Devam ediyoruz hemen. Bir tane daha açalım. Bu sefer böyle yere kaçayım mı? Mamacığım yumurtladım. Gördün mü? Yumurtladım. Bunu açayım hemen. Üstüm başım hep çikolata oldu. Ne bu? Bu da bir yüzük herhalde. Arkadaşlar bu da böyle bir tek taş yüzük. Şunu takayım şöyle. Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım. Girmesinler havaya. Güzel. Bu da güzel. O yüzden devam edelim bakalım. Bu ne? Bunu yapıp mı koymuşlar? Pıyu, pişo, pişo. Diğer ürünümüz de burada, bir ellerimi temizleyeyim. Orada bir şey açamadığın için kuduruyorsun şu an. Çek onu. Bak kuduruyorsun şu anda. Kuduruyorsun değil mi? Böyle kıçından böyle kelebekler midene doğru çıkıyor böyle. Yapamıyorsun ya burada hiçbir şey.
Tam o yeşil aç sana Allah için. Allah için o yeşili aç. Tamam yeter onlar Toybox yeşili aç.
Allah için namaz kılarız Memişim. Böyle şeyler yapmayız. Mehmet beni sinirlendiriyor. Çatladın mı?
He yeşili aç.
Bana yeşili açmam için bir sebep söyle açayım.
Ha para veririm.
Mesela ne kadar bir para?
100 milyon.
Ver 100 milyon vallahi açarım.
10 milyonum var.
Aa, böyle olmaz ki. Önce diyor 100 milyon vereceğim. Şimdi diyor ki 10 milyonum var diyor. Bu ne? Aa! Çok güzel. Bak. Bak şimdi burnu. Bak burnumu sıkıyor. Bak hops. Ya çok güzel. Ama bunun kullanım amacı ne acaba? Toy Box'a devam edelim. Zaten bir tek Toy Box'umuz kaldı değil mi elimizde? Gel Mehmet yardım etsene, şu Toy Box'ların hepsini aç bana. Şimdi paketlerini açalım, hepsine sırayla bakalım. Çünkü sadece Toy Box'lar kaldı.
Arkadaşlar şimdi biz bütün toy box'ları açtık ama içinden yine böyle bir tane daha bundan çıktı. O yüzden bunu açmamıza gerek yok, yapmamıza gerek yok. Yine bir tane daha bileklik çıktı. Bilekliği yapmıştık zaten. İçinden böyle aslan çıktı. Ah, aslan intihar etti. Boş ver, aslan intihar etti. Sonra yine bir tane daha bundan çıktı. Hep genellikle bu tarz oyuncaklar koymuşlar. Bunu da buraya koyayım ya da bizim şansımıza mı öyle denk geldi bize bilmiyorum. Bir tane ilginç bir şey var burada, onu merak ettim. Şu ikisini çok merak ediyorum. Çok ilginç bir şeye benziyorlar. Bu nedir? Nedir bu? Ne bu Memoş'um? Kolye mi acaba bu? Anahtarlık da olabilir. Ama güzel ha, yapımı falan güzel.
Kolye de olabilir.
Tabii plastik ama güzel. En çok şu ikisini merak ediyorum. Deneyelim bakalım. Toybox bizi kandırıyor mu yoksa gerçekten yazıyor mu? Gel bakalım Eyüp. Aa, yazıyor. Çok iyi. Dur başka bir şey yapacağım. Gel Eyüp, tekrar yazalım. Size de buradan mesajı verdiğime göre bence bu kadar şey yani markanın içinde en iyisi sence hangisiydi?
Kız.
Bu mu?
Hı.
Bence de en güzeli müzik aletiydi. Hani çocuklara bir şeye teşvik etmek için göstereyim hemen. Yani benim favorim müzik aleti oldu. Müzik aletini çok sevdim. Onun dışındaki parçalar, bir de bu ikisini çok sevdim. Mehmet de bunu sevmiş. Bir de tek taşımı kendim aldım. Siz de yorumlarda bize en beğendiğiniz oyuncağı yazın. Bu yakıştı ama yüzük, baksana bir hava kattı bana. Çok güzel olmadı mı? Keşke bileklik de olsaydı. Videomuzun sonuna geldik, artık videomuzu kapatalım. Bunu mu? Hayır, bunu açmayacağım.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi bunu da açalım. Bunda benim çok sevdiğim bir şey var. Küçükken de çok oynardık. Burada bir ne var? Topaç. Yo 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 yo. Buna ne kadar verdik biz? Bence en güzeli bu. Hayır ya, en güzel müzik aleti sana göre.
Ne o bakayım? Aa, en güzeli bu. Onu bana hediye etsene.
Hayır.
Bakayım ben oynayayım.
Like iste, abone iste.
Abone olarak hadi köpeğini söyleyeyim hadi. Bence en güzeli bu. Ya sen ne anlarsın bunu yanmaktan ya?
Ben bunu küçükken de beceremiyordum ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler de... Müzik aletimiz intihar etti. Umarım sizler de bizler gibi eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Hepinizi çok seviyorum. Hala kanala abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki eğlenceli içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.